Nasıl olur da Cumhuriyette yaşıt olan bir kurum, Cumhuriyetin en değerli kurumlarından birisi olan Kızılay çadır satar, çadır ticareti yapar. Buradan Kızılay yetkililerine sesleniyorum. Kardeşim, deponuzda kaç çadır varsa, eğer varsa, satılmadık kaç çadırınız kaldıysa getirin kardeşim, hepsini alacağız ve deprem bölgesine göndereceğiz. Hepsini alacağız. Bir yardım kuruluşunun ticarethaneye dönüşmesi ne demektir değerli arkadaşlarım? Özellikle vatandaşlarıma söylemek istiyorum. Bir yardım kuruluşu, tarihi kökleri olan bir yardım kuruluşu. Öğrenciliğimizde Kızılay kumbarası taşırdık. İnsanlar Kızılay'a yardım yapsınlar, götür öğretmenimize teslim ederdik ve onlar da Kızılay merkezine gönderirlerdi bu paraları. Bu kurumun geldiği hale bakın değerli arkadaşlar. Devletin kolonlarını kestiler. Bir daha söylüyorum. Bu iktidar sağlıklı saat gibi çalışan bir devletin en temel kolonlarını kesti. En temel kolonlarını kesti. Liyakat dediğimiz kavram devlet için önemlidir. İşi eline vermek hem bütün inançlarda hem bütün demokrasilerde temel bir kuraldır. Devletin direği adalettir. Adaleti çürüttü. Kalmadı bir şey. Devletin kolonlarını keserseniz işte Kahramanmaraş'ta olduğu gibi, Adıyaman'da olduğu gibi, Hatay'da olduğu gibi bir tabloya mahkum olursunuz. Devletin kolonlarını kestiler. En yetkin insanları kapının önüne koydular. Devlette liyakati değil sadakati esas aldılar. Aksi düşünceyi mahkum ettiler. Farklı düşüncelere kulaklarını kapattılar. Devlet o kadar sağlıklı işliyordu ki değerli arkadaşlarım. Hangi bölgede kaç şiddetinde deprem olacağı yazılmış zaten. Çizilmiş zaten. Söylenmiş zaten. Nasıl bir çürümüşlüktür bu? Nasıl her şeyi parayla gören bir anlayıştır bu? Halkına kastetmenin helalliği olmaz. Bir daha ifade edeyim. Halkına kastetmenin helalliği olmaz. Kastet bilerek yaptınız siz. Bunlar olmasaydı bilmiyorsunuz diyecektim. AFAD'ın raporları olmasaydı bilmiyorsunuz diyecektim. Üniversite hocalarının raporları, bilimsel makaleleri olmasaydı bilmiyordunuz diyecektim. Biliyordum. Kastettiniz, 50 bine yakın yurttaşımızın ölümüne neden oldu. Daha acı olanı, büyük bir kısmı donarak öldü arkadaşlar. Güçlü silahlı kuvvetlerimiz var. Bölgenin en büyük gücü. Düğmeye basıldığı anda en geç en geç 6 saat içinde, en geç 6 saat içinde ulaşamayacakları Türkiye coğrafyasına hiçbir yeri yoktu. İnsanların ölümünü beklediler. Göz göre göre, bağıra bağıra 2 gün, 2 koca gün geçecek, insanlar ölecek, kalkıp diyeceksiniz ki ben sizden helallik istiyorum. Kimin helalliğini?